Bugün bir vatandaş Kars'ta çağrı merkezi açıyordum. Bir çağrıyı da siz karşılayın. Aldım telefonu, vatandaşın birini açtım. Şu imkanları var falan, şunu yaparsanız bu oluyor, bunu yaparsanız bu. Anlattım, anlattım. Adam dedi ki kardeşim dedi, başka bir adam bulamadılar mı dedi. Yorgun, yokuşa sarmış kamyon gibi konuşan bir adam.
Tam iki saat yirmi dakika konuştu, esprileri ard arda yaptı.
Şöyle, şöyle, şimdi efendim tabii
Binali Yıldırım Büyükelçiler Konferansı'nda elçilere seslenirken kahkahalar havada uçuştu.
bizden sonra Fransızlar geliyor da Fransızlar ara sıra boş konuşuyor.